Merhaba astroloji sevenler. 6-12 Mayıs 2024 haftası gökyüzü olaylarına genel olarak baktığımızda çarşamba günü 8'inde 18 derece Boğa burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ayın burcunuza olan etkilerini YouTube kanalımdan izlemeniz mümkün. Bunun dışında haftaya mücadele gezegeni Mars'ın benliğimizi anlatan Güneş ve iletişim gezegeni Merkür'e yaptığı sert açıyla başlıyoruz. Güzellik, aşk ve para gibi konuları anlatan Venüs ise Mars'a ve bir oktav büyüğü olan disiplin gezegeni Satürn'e oldukça iyi görünümde olacak. Bu da bize hafta başı iyimser ve fakat eylem içindeyken de zorlanabileceğimizi söylemekte. Hafta ortası ise iletişim gezegeni Merkür güç delisi Plüton'a pek de sevimli açıdan bakmamaya başlayacak. Bu da doğal olarak iletişimde sert ve kırıcı bir üsluba çok kolay bir biçimde kayabileceğimizi, gereksiz yere iddialaşmalara girebileceğimizi söylemekte. Bu noktada hafta ortası sabrınızın sınanacağını söylemem de pek mümkün. Hafta sonu ise yaratıcılık anlamında olumlu görünmekte ve fakat aşk konusunda ani hareketlerden kaçınmanızı tavsiye edeceğim. Üstelik hafta ortasından itibaren de iletişim gezegeninin sevimsizliği ilişkilerde zedelenmelere, kopmalara neden olabilir. Bu hafta görülen o ki ağzımızdan çıkanın kulağımızın duyması gerektiği ve sabırlı olmamızı söyleyen zamanlardan geçeceğiz. Maddi konularda temkinli olduğumuz sürece sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Harika bir hafta geçirmenizi dilemeden önce kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sevgiyle kalın.